Sabah geldiğimde zaten ikisiyle bitirmişti işi. Gece de öbürküleri halletmiş. Sabah dişi hayvanlardan belliydi bu durum. Polise diyoruz ki kardeşim böyle böyle 5 tane atımızın ırzına geçildi burada. Polis diyor ben ne yapayım? Suçlu burada. E nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Size hediye edelim bu aygırı. Siz artık bir çaresine bakın olmazsa ne yapalım?
Aygırı ne yaptınız?
Aygırı bağladık burada. Elini ayağını bağladık. İşte şimdi hep beraber toplanalım, buna bir ceza verelim. Siz de hakim olun isterseniz.
Ya ama hayvanın ne suçu var şimdi?
Benim kısraklarımın ne suçu var şimdi, bir de böyle sormak lazım. Ziyan oldu benim kısraklarım.
Aygır'a isim koymuşsunuz. Tecavüzcü Coşkun mu diyorsunuz?
Buradaki arkadaşlar Coşkun ismini taktılar ata. Bu da eşeğimiz var, o da aslında mağdur. Onu da yakalayabilsek getireceğiz buraya ama depresyona girdi o şu anda, kulakları falan eğdi, saklanıyor bir kenarlarda. Onu bir türlü yakalayamadık yani. Gülizar isimli bir eşeğimiz var. O da olayın mağdurlarından biri.